Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok sevilen, çok beğenilen çörek otlu pişi tarifimle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına beş bardak kadar un aldım. Ortasını havuz şeklinde açtım. bir paket instant maya, bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Kenar kısımlarına da bir tatlı kaşığı kadar tuzumu serpiştirdim. bir bardak ılık su ekliyorum. Yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Suyu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben bu tarif için toplamda iki buçuk bardak kadar su kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre alacağı su miktarı değişebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Bu tarz tarifler yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta özlü ve güzel bir hamur yoğurmaktır. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Hamurum oldukça yumuşak, ele yapışan kıvamda bir hamur. Bir yemek kaşığı kadar çörek otunu üzerine serpiştiriyorum. İsterseniz daha az, isterseniz daha çok kullanabilirsiniz. Çörek otunu ekledikten sonra bir dakika kadar yoğuruyorum. Daha sonra üzerini streçle kapatıp bir saat kadar mayalandırıyorum. Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz.
Hamurumu bir saat kadar mayalandırdım. Bu aşamada yaptığım bir hatayı söylemek istiyorum. Hamurun üzerini bu şekilde streçlemeden önce güzelce yağlayın. Streçe yapışabiliyor. Streçin üzerinden dikkatli bir şekilde çıkartıp hamuru toparlıyorum. Un serptiğim tezgaha alıyorum. Göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Hamurumu göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdım. Cevizden biraz daha büyük olacak şekilde. Bezelerimin hepsini hazırladıktan sonra elimle çok az üzerine bastırıyorum. Daha yatsı bir şekle getiriyorum. Bu aşamada undan destek alarak yapıyorum. Çok fazla un kullanmamaya dikkat edin. Sadece masaya ve elinize yapışmamasını engellemeniz yeterli olacaktır. Sofra bezinin üzerine alıyorum.
Pişilerin hepsini hazırladım. yirmi dakika kadar bu şekilde mayalandıracağım. Mayalandırmadan önce ruletin arka kısmıyla bu şekilde delikler oluşturuyorum. Daha sonra elimle o delikleri büyüteceğim. Sıvı yağına batırarak hazırladım. Dilerseniz una da batırabilirsiniz. Daha sonra elimle güzelce büyütüyorum. yirmi dakika bu şekilde mayalandırdıktan sonra kızgın yağ koyup kızartıyorum. Kontrollü ve dikkatli bir şekilde pişirin. Uygun bir tavanın içerisine bol miktarda sıvı yağını koyup iyice kızdırdım. yirmi dakika dinlendirdiğim pişilerimi yağın içerisine bırakıyorum. Orta ateşte pişiriyorum. Ocağımın en büyük gözünü kullanıyorum. Üzerine yağı ata ata kızartıyorum. Sizler pişilerin kızarmasını izlerken ben de bu arada tam da kanalımdan bahsetmek istiyorum. Birçok tarife kanalımdan ulaşabilirsiniz. Tariflerimi gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Beğenmediğim, defalarca kez uygulamadığım hiçbir tarifi kanalımda yayınlamıyorum. Pişilerimi aynı şekilde kızartmaya devam ediyorum. İsterseniz üçlü olarak kızartabilirsiniz veya hiç ortasına delik açmadan da kızartabilirsiniz. Çok sevilen, çok beğenilen bir tariftir. Kesinlikle yağ çekmiyor. İç dokusunu ilerleyen dakikalarda daha da yakından göstermeye çalışacağım.
Pişilerimi pişirdim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizler için doku testi yapıyorum. Yumuşacık pamuk gibi oldular. En ufak bir hamurlaşma yok. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.